Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Sansür yasasına hayır.
Sansür yasasına hayır. Sansür yasasına hayır.
Bugün burada sadece İstanbul'da değil, eş zamanlı olarak Türkiye'nin farklı şehirlerinde, yarın da Ankara'da var gücümüzle şu an mecliste genel kurula indirilmesi planlanan dezenformasyon yasasına karşı bir araya geldik. Bu yasanın medyada son hava deliklerini tıkama yönelik, bu yasanın medyada mevcut iktidar ve iktidar partisini desteklemeyen herkesi hedef alma amacıyla hazırlanmış bir yasa olduğuna inanıyoruz. Biz dün, bugün bu toplanmayı, bugün Türkiye'nin farklı şehirlerinde gerçekleşecek toplanmaların çağrısını yaparken üyelerimize, meslektaşlarımıza şöyle dedik. Bundan sonra gidebileceğimiz mesailer olsun diye yazı yazabildiğimiz, haberlerimizi yayınlayabildiğimiz mecralar yaşasın ve bizler mesleğimizi sürdürmeye devam edebilelim diye yarın bir araya gelelim dedik. Mecliste oylanacak olan yasa tasarısı Cumhuriyet tarihinin en karanlık yasalarından birisi. Basına yönelik, gazetecilere yönelik, yetmiyor, sosyal medyayı kullanan tüm kullanıcılara yani yurttaşlara yönelik büyük bir tehdidi beraberinde getiriyor. Belirsiz tanımlarla, belirsiz kavramlarla, kamu yararı gibi, kamu güvenliği gibi, milli güvenlik gibi bir takım belirsiz tanımlamalarla sosyal medya kullanan herkesi Türk Ceza Kanunu'yla yargılayacak bir yasa tasarısı gündemde. Bir takım yeni kurullar oluşturarak veya mevcut kurullara hak ettiklerinden fazla görev, yetki vererek gazeteciliği tamamen baskı altına almak ve açıkçası artık iktidara muhalif olanları değil sadece iktidarı desteklemeyen herkesi susturabilmek adına bir yasa tasarısı meclise çıkıyor. Kalemimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Basın özgürlüğüne, ifade özgürlüğüne sahip çıkmaya devam edeceğiz. Hakikatin gücü, gerçeğin gücü hiçbir şeyle örtülemeyecek kadar etkili. Sadece çıplak sesimiz kalsa bile, sadece kalemimiz kalsa bile elimizde, sadece kameramız kalsa bile yazmaya, anlatmaya, kayıt altına almaya ve insanlara hakikati ulaştırmaya devam edeceğiz. Bugün buradaki bu basın açıklaması bir son değil. Umarız bundan sonra basına yönelik, halkın haber alma hakkına yönelik ve basın özgürlüğüne yönelik her türlü saldırı karşısında ortak bir şekilde elimizden gelenin en iyisiyle var gücümüzle karşı koyabildiğimiz bir uzun dönemin de ilk adımı olsun.
Tutuklanan meslektaşlarımızın serbest kaldığı, uydurma gerekçelerle gözaltına alınan, haklarında dava açılan meslektaşlarımızın artık adliyelerde ya da hapishanelerde değil, görevlerinin başında olduğu yarınlar için burada bir aradayız. Daha fazla sansür, daha fazla baskı uygulamaları karşısında sessiz kalmamak için bir aradayız. İnanıyorum bugün burada bu mütevazi buluşma, yarın Türkiye'nin farklı yerlerinde ve Ankara'da gerçekleşecek itirazlar, yasayı meclisten geçse de geçmese de işlemeyecek hale getirecek bir iradeye ve kararlılığa dönüşecek. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Son olarak hep söylediğimiz gibi özgür bir ülke için özgür basın şart, özgür basın için örgütlü basın ve örgütlü bir toplum şart.
3 haftadır Türkiye'nin gündeminde, gazetecilerin gündeminde bu yasa tasarısı var. Başından beri itiraz ettiğimiz bir yasa tasarısı. Neden itiraz ediyoruz? Çünkü bu yasa tasarısı Türkiye'nin meslek örgütlerine, gazetecilerin meslek örgütlerine sorulmadan bürokratlar tarafından, siyasetçiler tarafından hazırlanmış bir yasa tasarısıdır. Bu yasa tasarısıyla Türkiye'de habercilik yok edilmek istenmektedir. Basın özgürlüğünün son zerrecikleri ortadan kaldırılmak istenmektedir. Bu yasayla, bu yasa tasarısıyla ortaya koydukları bazı güzel ifadelerle gazeteciler aldatılmak istenmektedir. İnternet medyasında çalışanlara basın kartı vereceğiz. İnternet medyasında çalışanlar resmi ilan da alacaklar gibi süslemelerle aslında RTÜK gibi basın ilan kurumunun da bir sansür ve ceza mekanizmasına dönüştürüldüğü gizlenmek istenmektedir. Bu yasa tasarısıyla gazetecilerin zaten ulaşmakta zorlandığı basın kartı tamamen bürokratlar tarafından verilecek bir teklife dönüşmektedir, karta dönüşmektedir. Bu yasa tasarısıyla halkı yanıltıcı bilgiyi halka yaymak suçlaması gibi subjektif değerlendirmelerle gazetecilere yeni cezaların yolu açılmaktadır. Daha geçtiğimiz hafta bu yasa daha kanunlaşmadan Diyarbakır'da 16 meslektaşımız tutuklandı. Tutuklanan meslektaşlarımızın suç delili olarak kameralar, fotoğraf makineleri, yaptıkları haberler gösterildi. 2 gün önce Ordu'da haber kaynağını açıklamayan bir internet sitesinin bilgisayarlarına el konuldu. Daha yasa gelmeden gazetecilik fiilen engellenmeye başlandı. Biz basın meslek örgütleri olarak bu yasanın tamamen geri çekilmesini ve Türkiye'de ihtiyaç duyulan basın ve dezenformasyon konusundaki kanunu basın meslek örgütlerinin hazırlaması gerektiğini düşünüyoruz.
Mecliste yapılan, komisyonlarda yapılan görüşmelerde de bunların hepsini ifade ettik. Önerilerimizi tek tek sıraladık. Ama kulakları sağır, gözleri görmüyor. Hiçbir önerimiz bu tekliflerin içerisinde düzeltilmedi. İtirazımız buna. Yarın da aynı sesi bugün Türkiye'nin çeşitli illerinde haykırdığımız sesi yarın da Ankara'da Türkiye'nin dört bir tarafından Ankara'ya gelecek gazeteciler olarak haykıracağız. Bu kanun, bu tasarı bizim tasarımız değildir. Bu tasarı basın kanunu değildir. Çünkü bu tasarının içerisinde gazeteci yoktur. O yüzden buna karşı mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Bu yasa tasarısını haber aldığımızda biz Türkiye Gazeteciler Cemiyeti olarak önce Dijital Mecralar Komisyonu'nda sakıncalarımızı ve itirazlarımızı dile getirdik. Ondan sonra Adalet Komisyonu'nda itirazlarımızı ve sakıncaları dile getirdik, raporlaştırdık, bunu sunduk. Fakat bu yasa içerisinde hiçbiri dikkate alınmadan yasa çıkartılmaya çalışılıyor. Zaten Perşembenin gelişi çarşambadan belli olduğu için önce Diyarbakır'da 22 gazeteci arkadaşımızı gözaltına aldılar. Bunlardan 16'sı tutuklandı cezaevinde. Daha şimdiden gazetecileri hapsetmeye başladılar. Şimdi bu seçim öncesinde bu gündeme getirilen basın yasası önce havuç sunarak gazetecilere basın kartı vereceğiz, internet çalışanlarına basın kartı vereceğiz denilerek havuç gösteriliyor ama ardındaki sopayı saklıyorlar. Bu şekilde düzenlenen yasa tasarısı basın tarihinin en ağır sansürlerinden birisidir. Bu tamamen sansür yasasıdır. Bundan başka hiçbir gerekçeyle bu maddeler açıklanamaz. Dezenformasyonun denen şeyi zaten iktidar kendisi yapıyor. Bugün biz enflasyon %150 oldu desek bizi cezaevine atacaklar. Yarın benzine zam geldi desek bizi cezaevine atacaklar. Biz cezaevinden korkmuyoruz. Zaten tutuklanıyoruz, zaten yargılanıyoruz ama gerçekleri yazmaya devam ediyoruz. Neticede bu şekilde yasalaşırsa sosyal medyada normal sıradan vatandaşların bile hapislere atılacağı bir günler bizi bekliyor demektir. Bu iktidarın yaptığı, kurguladığı geleceği biz gerçekleri yazarak deleceğiz. Ve bu gerçekleri yazmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Teşekkürler arkadaşlar.